Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben stajyer doktor Denizhan Özgan. Bugün sizlerle bu videoyu paylaşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Çünkü hem ilk açık çekim videom, hem spontan bir şekilde konuştuğum, herhangi bir metin hazırlamadığım ilk videom, aynı zamanda Almanya'da çekip sizlerle paylaştığım ilk videom. Bu ilklerin bir arada yaşandığı videoya hepiniz hoş geldiniz. Burada sizlere daha önceden de bahsettiğim gibi Uniklinik Heidelberg'de 2021 yılında yaptığım staj başvurularının sonucunda kabul edilişimle birlikte bu yıl buradayım. Ve hatta önümüzdeki hafta son haftam. Şu anki sürece kadar nasıl yaptığım, neler ettiğim, Almanya'ya indiğimde ne oldu, haftaya neler yapacağız, burada şu ana kadar neler öğrendim ve bu 4 haftalık süre içerisinde Almanya'da Heidelberg şehrinde neler yaşadım, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şöyle ki Almanya'ya gelişim her zamanki gibi Türkiye'de Sabiha Gökçen Havaalanı'ndan Anadolu Jet ile gerçekleşti. Buradan bütün Anadolu Jet çalışanlarına ve kabin personelinden pilota herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çünkü fevkalade uçuşla geldik ve gerek iniş gerek kalkış konusunda uykum bile açılmadı <laughs> diyebilirim sizlere. Emeği geçen herkesin emeğine sağlık. Sabiha'dan Frankfurt Havaalanı'na indikten sonra hızlı bir pasaport kontrol sürecim oldu. Daha önceden Almanya'ya giriş çıkış yaptığım için bu giriş çıkış işlemi görüldüğü anda sadece tek bir soruyla karşılaştım. Niçin geldin? Ben de Uniklinik Heidelberg'de yaz stajı için geldiğimi söylediğimde ve bunu Almanca olarak söylediğimde hoş geldin deyip çat diye giriş iznini verdim. Bu giriş izniyle birlikte Almanya'ya ilk adımda atmış oldum. Burada bahsetmek istediğim bazı şeyler var arkadaşlar. Almanya'da şu anda geçerli olan ve sanırım sadece bu yazı kapsayacak şekilde Fransa ile aralarında bir işbirliği sonucunda ortaya çıkan Deutsche Ticket diye bir ürün var. Bu Deutsche Ticket geçen seneki 9 euroluk biletin 50 euroluk versiyonu arkadaşlar. Birinci sınıf biletler haricindeki ve en yüksek hızlı birinci kalite ICE trenleri haricindeki gerek raylı gerekse tekerlekli bütün toplu taşıma sistemlerinde bir ay boyunca rahat bir şekilde seyahat etmenizi sağlıyor arkadaşlar. Bütün ülkede geçerli, bütün eyaletlerde geçerli, bütün toplu taşımada geçerli. Deutsche Ticket bütün Deutschland'ı kapsıyor ve aynı zamanda Fransa'yı da kapsıyor. Bu kapsamda herhangi bir sıkıntı olmazsa bu hafta sonu Stuttgart ve Strasbourg'u gezmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bakalım Deutsche Ticket gerçekten de geçiyor muymuş? Bununla birlikte Deutsche Ticket'ı alabilmenin bazı yolları var. Bu yollar ne yazık ki biraz sıkıntılı. Çünkü Deutsche Ticket'ı benim anladığım kadarıyla ve ancak o şekilde alabildiğim kadarıyla bir Alman banka hesabı üzerinden satın alabiliyoruz. Kendi arkadaş çevremden Almanya'daki herhangi bir bankada hesabı olan bir arkadaşımdan rica ettim ve dönünce ödemek kaydıyla onun hesabı üzerinden Deutsche Ticket'ı satın aldım arkadaşlar. Bunun dışında Heidelberg'e seyahatimi gerçekleştirdim ve indiğim anda direkt yurduma gittim. Yurdu nasıl ayarladım kısaca bahsedeyim sizlere arkadaşlar.
Burada yurt dışından gelecek stajyerler ve doktorlar için Personalwohnheim denen ve personel yurdu olarak geçen, çünkü bizler Türkiye'de olduğu gibi öğrenci değil, bizler burada Almanya'da ilk 3 seneki eğitimini tamamladıktan sonra klinikte çalışan, eğitim gören personel grubundayız arkadaşlar. Ve hatta çeşitli çalışmalar yapıp bizim gibi stajyer olduğu halde maaş alan arkadaşlarım da var. Yani özetle Türkiye'deki gibi bizler düz öğrenci, hatta özel üniversitelerde şu anda intörnlük maaşlarından dolayı çırak statüsünde değil, Almanya'da burada personel statüsündeyiz. Hem de sağlık personeli, doktor kadrosundan bir personel durumundayız arkadaşlar. Ben de yurt dışından gelmiş olmama rağmen stajyer doktor olduğum için personel kadrosundan personel yurdunda kalma hakkı kazandım arkadaşlar. Bu sayede Almanya'da geldiğim tarihten gideceğim tarihe kadar uygun bir fiyata yurtta konaklayacağım. Farkındayım, Köln'le ilgili maliyet tablosunu içeren videoyu henüz paylaşamadım. Çünkü tam o süreçte Almanya'dan Uniklinik Heidelberg'ten sağlık belgeleriyle ilgili tamamlamam gereken ek dosya geldi. Ve onun koşuşturması içerisine girdim arkadaşlar. Lütfen kusuruma bakmayın. Almanya'dan ayrılmadan önce Köln'le ilgili o videoyu da paylaşmayı çalışacağım. <laughs> Söz veremiyorum. Bunun haricinde buradaki hayat nasıl, günlük hayat nasıl, aşağı yukarı maliyetim ne oldu, hastane içerisinde nasıl bir ortam var ve burada ilk kez karşılaştığım şeyler neler? Bunlardan ilerleyen videolarda bahsedeceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Yorumlarınız için de ayrıyeten teşekkür ederim. Gerek özelden gerekse sosyal medya hesaplardan, gerekse YouTube'daki yorumlardan ulaşan arkadaşlara teker teker teşekkür ediyorum. Umarım izleyen herkese faydam dokunmuştur. Buradan tekrar açık çağrımı yineliyorum. Almanya'da staj yapıp tecrübelerini paylaşmak isteyenleri her zaman kanalımda ağırlamak isterim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kanalıma destek olmak için beğenmeyi, yorum yapmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.